Rüyada asansör görmek. Rüyanın özeti. Rüyada asansör görmek zenginlik ve bolluk içinde olacağına, başarılar elde edileceğine, hayatındaki en önemli ve en temel sorunun aşmış olacağına, hayırlı kazançlar elde edilerek başka kişilere örnek olarak gösterileceğine, doğruluğu bulacağına, kontrolü ve inancı elden bırakmayacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada asansör görmek sevdiği bazı kişilerden büyük fayda göreceğine, son zamanlarda yaşadığı kötü olayların düzeleceğine, önemli işlerin insanı durumuna gelineceğine, zenginlik ve bolluk içinde olacağına, kendisi için mal mülk alacağına, kalbinin temiz olması, niyetlerinin de hayır taşıması sayesinde karşısına aksiliklerin, kötülüklerin, kaza ve belaların çıkmayacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya tabirleri sözlüğüne göre sorunlarının önemsiz ve aşılması kolay sorunlar olacağına, saç stilini ve giyim kuşamını değiştireceğine, kısa süre içinde çok beklenen bir terfinin alınacağına, başarılar elde edileceğine, güzel bir birlikteliğin başlayacağına, hayırlı ve güzel günler göreceğine, yaşayacağı bir rahatsızlıktan yakın zaman içinde herhangi zarar görmeden kurtulacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyada asansör görmek hayatındaki en önemli ve en temel sorunun aşmış olacağına, hayatında çok büyük ve güzel değişiklikler olacağına, zarar edilen bir işte gösterilecek büyük azim ve sabır sayesinde kara geçileceğine, refaha erişileceğine, zararlı alışkanlıkları olan bir akrabasını ailesinden uzaklaştıracağına, dertlerini, sıkıntılarını ve sorunlarını geride bırakacağına işaret eder. Rüya yorumlayanlara göre hayırlı kazançlar elde edilerek başka kişilere örnek olarak gösterileceğine, yaşanan sorunların ortadan kalkacağına, yüklü miktarda bir para yardımı alınacağına, elinde bulunan işleri de çok kısa zamanda ve pek zorluk çekmeden bitireceğine, sorunların yavaş yavaş çözüme kavuşacağına, verilecek yerinde kararlar sayesinde işlerin daha iyi bir hal alacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada asansör görmek herkesi kendisine hayran bırakacağına, bereketin ve karın artacağına, hayallerin gerçeğe dönüşeceğine, mutlu ve huzurlu olunacağına, doğruluğu bulacağına, kafasındaki soru işaretlerinin çözüleceğine, hasret duyduğu ve sevdiği kişiye kavuşacağına, işsizin iş bulacağına, çok mutlu ve huzurlu bir hayata sahip olacağına ve çok hayırlı bir kısmet ile evlilik yolunda ilerleyeceğine alamettir. Rüya tabircisine göre beklentilerinin gerçekleşmeye başlayacağına, vasıflı, yetenekli ve şahsiyetli kimse haline geleceğine, kontrolü ve inancı elden bırakmayacağına, ticarette şansının hep yanında olacağına, tüm kazanç kapılarının, şansının ve kısmetinin de açılacağına, sevmediği kişileri yakın bir zamanda hayatından çıkarması sayesinde rahata ereceğine delalettir.